Ee, bu teknemiz on yıldır katamaran tekne üretimi yapıyoruz. Ee, buna da Türkiye'de katamaran üreticisi olmadığı için bu işe biz el attık. Avrupa dahil küçük katamaranda üç tane üreti-, üretici firma var. Bunlardan biri olduk. Katamaranın yanında, e, denizaltı gözetleme teknesi adı altında bir tekne üretmeye başladık. Bu İzmirli bir turizmci arkadaşımızın, e, bizden isteğiyle başladı. Daha sonra biz bunu geliştirdik ve şu an yine Türkiye'de ve Avrupa'da tek olan, e, denizaltı gözetleme teknesinin imalatına başladık.
Ee, nasıl bir çalışma yapmayı düşünüyorsunuz? Yetiştirebilecek misiniz?
Turizmciler çok büyük ilgi göstermeye başladı bu işe. E, çok kısa bir sürede bayağı ciddi miktarda, e, sipariş aldık.